Alayınıza merhaba arkadaşlar, ben Denizci Oyunda Samet Ay, Battlefield 3'ün 7. bölümüne hoş geldiniz. En son otoparktaydık, çatışma vardı otoparkta. Vallahi içimden bir şey şu görevin çabuk biteceğini söylüyor, şu yoldaşların. Hadi gidelim. Abi sen önden. Has siktir. Dur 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 dur. Sizin ananızı sikmezsem ben. Avradınızı sikmezsem. Öldüm ya, of. Ha, bu arada oyunun sesi düşük mü geliyor bilmiyorum. Dur dur. Ya dur, oyunun sesi düşük geliyor sanki. Tamam. Şimdi oyunun sesi bastırabilir ha. Oyunun sesi bastırabilir. Onu da söyleyeyim her neyse. Hocam, hocam ileri. Türk önde, Türk ileri. Dur dur dur. Lan ne çabuk. Da, ya o sizin gözünüzü sikmezsem, gören gözünüzü sikmezsem. Tamam hocam, önden bir ben gideyim de. Şöyle bomba atmak da şart oraya. Dur. Bunu değil, bunu al. Dur dur. Tamam, şöyle bir bomba atayım da ben. Ya oyunun sesi şey oldu. Çok bastırdı. Çok da kısık olmasın da. Nerede o yavşak, nerede o yavşak? Ben şöyle siperime geçeyim de. İyileş, iyileş. Hocam sen ne önümüze çıkıyorsun ya? Hocam sen geber en iyisi.
Kesin ayağa kalk. Ayağa mı kalktı? Yo, geberdi gitti. Gel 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 hocam gel. İyi bu. Sen ölmedin mi hocam ya? Öldü. O onlar çok uzakta. Onlar çok uzakta. Bunlara koyayım. Hayır lan, beni vurma. Ben yokum. Ben burada yokum. Şöyle çömeleyim de. Ha hayır. Hayır amına korum senin ha. He tamam. O da geberdiğine göre iyi oyu kaydedildi. Şunu. Silahı da cenabet yaptık he 31 mermiyle. Ya oyunun sesini kısacağım ben. Hiç umurumda değil. Tamam bu kadar iyi, iyi kaydedeceğim. Koruyorum. Kesin birisi çıkacak. Hocam birisi çıkacak ya. Tamam sağ taraf yok ki zaten. Hocam dikkat et, birisi çıkacak. Kesin çıkacak bak. Ben mi açacağım? Öleceğim. İşte bu. Ne gaz maskesi mi?
Кто знает, может быть, хотели отвлечь внимание, сейчас это не важно.
İyi tamam.
Нам главное найти ядерный чемодан. Хорошо. Через тот проход там должны быть ступеньки.
Hadi koş.
На точку.
Koş, hiç çekemeyeceğim. Ah! Ah vurma. Vurma ecdadını sikerim seni. Ah. Ay. Asiktir. Asiktir. Geber. Geber. Orospu çocuğu. Ananı babanı. Ananı bacını. Ananı avradını sikeyim.
В комнате никого.
Kimse yok mu odada?
Они заманивают людей перед газовой атакой.
Dur dur dur. Ya. Dur dur dur. İlla bana bomba attıracaksınız. Lan bu o. Ya amına koymazsam adam değilim. Amına koymazsam adam değilim sen, tamam mı? Allah. Şurada. Of ya. Ya oğlum sizin var ya, hepinizi sikeceğim. Alayınızı sikeceğim sizin, tamam mı? Tamam hadi git. Git. Ben sağ hayırlıdır sağ. Tamam geberdi o. Dur dur dur. Ne yapacağımı biliyorum. Tamam tamam. Tamam tamam. Affedersin abi. Amacım seni vurmak değildi. Hepinizi tararım. Hepinizi sikerim. Alayınızı sikerim. Göt. Vurdu göt. Ben de onu vurmazsam adam değilim oğlum. Götünü sikmezsem seni ananı sikmezsem adam değilim. Gel gel. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam. Affedersin abi. Dur. Şunu alayım ben. Heh, böyle kolay geberiyor ya bu silahla. Ya dur bir dakika. Şu silahın adı ne? Bir merak ediyorum. AKS 74 bu.
Ne oluyor lan? Bence oraya gitmemiz gerek. Birisi beni vuracak. Dur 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 dur. Oraya bir bomba atmak şart. Lan hala mı ölmedin ya? Yavşağın üstüne iki bomba attım, hala ölmedi. Öl artık yani bir zahmet. Hala hala. Kaç kişisiniz siz? Ha. Neredeyse çık ortaya. Ne orada? Son bombamı da sana atacağım ama ölmüşsün sen zaten, boşuna attım. Lan dur, bir oyun kaydedilsin. Oyun niye kaydedilmiyorsun? Senin gibi oyunun anasını siksinler, tamam mı? Oha. Orada birisi mi var? Oha. Lan vuracak, öldürecekler beni. Ben de tam arada durmuşum. Ha, iyileş. İyileş. Yalnız yeni bomba geliyor bak. Çok güzel bukta kaldı oyun. Oyunum ben bugunu yiyeyim, dur dur tekrar. Aa, bomba yok, her neyse. Tamam, bomba bitti. Lan öldürme. Öldürme, ananı sikerim. Avradını sikerim. Bacını sikerim. Bacını sikerim seni, tamam mı? Oğlum. Gel gel gel. Heh tamam.
Куда, Кирилл? Прямо.
İlla benim mi öldürmem gerek? Siz zaten kıçınızı oynatsanız çok amına koyayım. Ne yapacağız? Oyun kaydedildi.
Узнай положение соблюдателей.
Şimdi
Топор лечему, сообщи расположение факела. Прием. Основной торговый этаж вон, туда.
iyi tamam. Çıkacak bir ibne.
Проверил.
Çıkmadı. Baba şimdi çıkar. Şimdi çıkar ve çıktı.
Наведи на них фланговый огонь!
Şuraya koş, siper al.
Öleceğim. Öleceğim. Biri bomba. Yok. Lah bomba sana. Dur dur dur. Ya öl. Geber. Ayağa kalkacak he. Kalkmadı. Kalkma tamam mı? Kırayım da şunu. Vallahi devletin malına zarar veriyor be. Milletimin malına zarar veriyor be. Her neyse. Oyun zamanı değil. Ha AK dur, kaç mermisi var onun, dur dur. Az mermisi var. Dur, bu silahın adı ne? Asfalt. Tamam. Ya of, dur. Geberin. Alayınız gebersin. Ah. Ah, ananı sikmezsem. Öyle arkaya geçmek yok. Adam gibi ben buradayım diyeceksin, öyle çatışacağız. Öyle arkaya arkaya geçmek yok. Arkacı şerefsiz. Nerede? Nerede o? O. Nerede o? Nerede? Nerede? Dur dur dur. En baştan mı? Ta buradan mı? Dur, affedersin abi. Amacım bunları vurmaktı, seni değil. Ya of. Ya. Ya oğlum siz bittiniz. Siz bittiniz. Siz bittiniz. Alayınızı geberteceğim siz. Alayınızı sikeceğim. Öyle devletin, ama bu devletin yeri değildir ki, özel yerdir burası. Neredeyse üçüncü bir şahsın malına zarar vereyim. Ama veremeyeceğim bunları yüzünden. Gel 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 gel.
Hocam seni öldürmüşler mi ya bak. Bak bak intikamını almazsam hocam. Şöyle zarar vereyim de üçüncü kişinin valla. Ya da Amerika güzel yerde. Devletin yeri de olabilir yani. Güzel yer olduğundan dolayı. Geber. Ayağa da kalkma. Hayır lan. Ben de almışım bıçağı. Val gibi. Gel gel gel. Beni o arkamdan vuran sendin değil mi? Senin ananı sikmezsem seni. Senin avradını sikmezsem. Siktim. Çoluğunu çocuğunu sikeyim seni. Kız çocuğunu sikeyim seni. Her neyse. Vallahi hiç içim yanmıyor. Amerika'nın askerlerini öldürüyorum ya. Hiç içim yanmıyor. O Irakları öldürürken içim yanıyordu. Küfrederken hele var ya. İçim cız ediyordu. Ama var ya bunlar da zevkle öldürüyorum ha. Çünkü arkadaşlar yani bu kadar güzel bir Irak olamaz. Ah! Ölüme çıktı. Vallahi bıçakla öldürecektim onu ha. Hocam ya geçmiş olsun. Ben de vurayım da tam olsun. Ah. Vuruyorlar beni. Nereye gideceğiz? Ah oyun kaydediliyor. İyi iyi. Nereye gideceğiz? Kesin birisi çıkacak ha.
Основной торговый этаж вот сюда.
Dur. Yakında birisi çıkacak kesin.
Давай, Дима.
Ne yapacağım? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Flashback mi attılar? Ne oldu? Flashbang'in şeyi ne? Sersemletici bomba mı attılar? Ne oldu? Geber. Geber. Kesin ayağa kalkacak. Kalkmadı. Seni götüre götüre sıkarım ha. Allah Amerika'sınız öyle zevkle de öldürüyorum size ha.
Nereden ateş ediyorsunuz? Var ya bir öğrensem. Hadır şu daha iyi ya. Şunu da cenabet yapalım da 31 mermi. Kimi solda? Oha. Amınıza koyayım. 3, 2, 1. Neyi ele geçireceğim? Dur dur dur, neyi ele geçireceğim? Ha tamam. Ne yapacağımı anladım işte. Ne bok yiyeceğimi anladım. Buldum siperi. Geber. Hocam. Ya var ya hiç. Var ya sizi zevkle öldürüyorum he. Iraklıları içim yala yala öldürüyordum. Sizi zevkle öldürüyorum. Oha nasıl yaktınız lan? Molotof mu attınız? Ne oldu? Nasıl yaktınız? Her neyse. Öyle ama öyle yakıcı silahlar da var sonuçta. Yok değil. Ne bu? 7. Ya bırak bok gibi silah ya. Bir şarjörüne bakalım. Allah hiçbir farkı yok ya. Var var. Bu daha iyi. Şimdi ya bir geber geber. Geber. Yaşamanı isteyen yok burada. Geber. Benim yaşamamı istiyor bunlar. Ama senin yaşamanı kimse istemiyor. Heh tamam. Böyle bir mermi de ekleyelim de.
Allah öleceğim. Ölüyorum. Ölüyorum. İyileşeyim. Gel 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 gel. Oha. Kim? Of, neredesiniz lan bir kafa ne, ben buradayım deyin, yok. Vuramıyorum sizi. Kesin yukarıdan ateş ediyorlar. Ha bomba. Bomba tam, tam burnumun dibine getirdiler bombayı. Şöyle de bir iyileşeyim de. Yukarıda mısınız? Neredesiniz ya? Adam gibi dövüşüm. Ben buradayım değil, öyle gizlenmeyin. Erkekseniz ben burada... Aha gördüm. Gördüm, hiç şansı yok. Bir de yarrak gibi ölüme çıktı ha. Ben de seni böyle sikerim böyle. Ben de seni sikerim böyle. Hala mı var? Oğlum siz kaç kişisiniz lan? Vallahi bomba da atıyorlar. Öleceğim. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.